Herkese merhaba arkadaşlar. Gaz ayarı için Türker Otogaz Cemil kardeşimizin yanındayız. Merhaba kardeşim.
Merhaba abim benim. Sen bu tarafa geçer.
Kış aylarında L P G gaz ayarı nasıl olmalı? Yani yaz kış diye bir şey var mı?
Tabii ki abi, yazlık kışlık ayarlarımız var. Bu şekilde göstererek anlatarak yapalım isterseniz, tamam mı? Sen bu tarafa geçersen abi.
Biraz yük-, yüksek sesle.
Şöyle gel. Öncelikle bir ayarlarını kontrol edelim be. Şimdi kışın
Biraz daha yüksek sesle.
benim sesim o kadar kısık mı çıkıyor ya?
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi şimdi öncelikle kışın arabanın ee, bak şu üstteki tuş var mesela. Bunun ayarını soğuk ayarı deriz biz buna, tamam mı? Soğuk ayarını biraz yoğun bırakmamız gerekir.
Yoğun.
Ha, biraz yoğun bırakmamız gerekir. Alttaki hava ayarını mesela biraz kısarız. Üstteki yoğunlaştırırız biraz daha. Sabahleyin ilk başlarda hani marşa bastığımız zaman sıkıntısız bir şekilde çalışsın amaçlı, anladın mı?
Evet.
Yani buradan göstereyim abi. Başta bir ayar, arabanın ayarlarını bozalım. Bak bunu bu şekilde kapattık. Böyle gitti.
Stop etti.
Senin arabada
Çok mu bozmuş?
abi başta arabanın ayarlarını normal o şöyle bir ee, yazlık moda geçirelim. Tamam mı?
Üsttekini kısıyoruz, alttakini mi açıyoruz?
Bak şu an e, bak üst taraf kısık. Şu an bu beyin fabrika modunda abi. Yani geldi sıfır olarak beyin gelirse mesela az dışarı açık olur, bu şekilde gelir, tamam mı?
Fabrika modunda.
Biz buna şu an soğuk ayarı, kışın mesela rahat çalışsın diye bir ayar yapacağız. O da bu şekilde olacak.
Tamam.
Mesela bak buradan öldürüyoruz bunu. Mesela rolanti dip noktaya kadar getiriyoruz. Şu anda araba mesela biraz sarsıntılı çalışıyor.
Evet.
Buradan biraz yoğunlaştırıyoruz. Rolanti tam sabit kaldığı noktada bıraktığımız zaman yeterlidir. Bak. Şöyle kapatıyoruz buradan da. Bak rolanti şu an biraz yüksek. Tamam mı? Alt taraftan da ayarlıyoruz.
Şu anda saat gibi oldu.
Şu anlık ayarımız bu kadar. Bir de yüksek devir ayarlayalım abi.
O ne işe yarıyor?
Şimdi abi bunu üç bin devire sabit tutuyorsun. Ee, bu da yüksek deviri komple kapatıyorsun. Ee, yüksek devirde üç binde tutarken bunu en güzel, en randımanlı gaz yediği yerde bırakıyorsun abi. Normal ayar bu şekildedir yani.
Anladım.
Yani fazla komple açmamıza veya kısmamıza gerek yok. Arabanın zaten belli bir devri var veyahut da belli bir gaz yeme oranı var. Onu zaten yapan arkadaş o anda gördüğü zaman bir şekilde anlar. Bak, şu an üç bin devirde şu an gaz komple kapandı bak. Bunu gazı en güzel yediği verimli olduğu zaman da yerde bırakıyoruz.
üç bin devirde en verimli olduğu yer.
Şu an şu an en, en güzel gaz yediği yer hem de tasarruf modu. Fazla açarsak ocağına icra gidiyor. Tamam mı?
Aynen.
Tamam. Şimdilik ayarımız bu kadar abi. Biz bunu bu şekilde bıraktığımız zaman soğuk ayarına sabahleyin marşına basacağın zaman bir saniye. Heh. Sabahleyin bu arabanın marşına basacağın zaman, basacağımız zaman kontağı açık hiçbir şekilde beklemenin bir anlamı yok. Kontağı açtığın gibi marşına bastığı zaman bir şekilde çalışır araba.
Aynen. Hiç beklemeden kontağı açıp direkt basacağız.
Bu ayar da o şekilde. Bak gördüğünüz gibi bak kontağı açtığım gibi basıyorum. Tek marş çalışıyor araba.
Evet.
Ya kışın en uyumlu, en randımanlı şekilde bu. Hani tabii yaz geldiği zaman biraz daha o e, beynin üst, üst tarafından mesela soğuk ayarı için ayarladığımız bir, mesela basıncı yükselttiğimiz yerden birazcık yakıtını kısıyoruz. Şenol abim bu kadar. Başka bir şey istiyor musun?
Eline koluna sağlık kardeşim.
Eyvallah abi. Luffy gel.
Luffy.
Nerede bu? Bağlı mı? Tamamdır abi.
Bilgiler için teşekkürler. Arabanın motoru nasıl olmuş?
Eyvallah abi. Vallahi arabanın motorunu yapan arkadaşım çok güzel yapmış.
Kayınço.
Ellerine kollarına sağlık senin kayınçon. Yalçın Koparan. Buradan da selam söylüyorum arkadaşıma. Bu kadar abi.
Teşekkürler kardeşim.
Eyvallah.